1 dolar 87 sent. Hepsi bu kadardı. Üstelik 60 senti de birer peniden oluşuyordu. Bozukluklar birer ikişer biriktirilmişti. Bakkalla, manavla, kasapla kıran kırana çekişerek, kızarıp bozararak o güçlü gizli suçlamadan, böylesine sıkı bir pazarlığın ancak pintiliğe işaret ettiği suçlamasından yanaklarına kan hücum ederek. Della parayı 3 kez saydı. 1 dolar 87 sent ve yarın Noel'di. Yapabileceği hiçbir şey kalmamıştı. Küçük eski püskü kanepeye çöküp höyküre höyküre ağlamaktan başka. Della da öyle yaptı. Bu da hayatın hıçkırıklarından, burun çekmelerinden ve gülümsemelerinden ibaret olduğu, ilk sırada da burun çekmelerin geldiği yolundaki savı kanıtlıyor. Evin hanımı yavaş yavaş birinci aşamadan ikinciye geçerken eve bir göz atalım. Kirası haftada 8 dolar olan mobilyalı bir daire. Sözcükler tarife yetersiz kalır diyemesek de yetersiz sözcüğünü kesinlikle hak ediyor. Aşağıda antrede tek bir mektubun bile girmediği bir mektup kutusuyla hiçbir faninin çaldırmayı başaramadığı bir kapı zili vardı. Bir de zile iliştirilmiş olan üzerinde Mr. James Dillingham Young yazan bir kart. Dillingham çoktan geçmişte kalan sahibinin haftada 30 dolar kazandığı varsıllık dönemine özgü bir hoppalıktı. Şimdi gelirin 20 dolara düşmesinden bu yana Dillingham'daki harfler de silikleşmiş gibiydi. Küçülmeyi, alçak gönüllü ve gösterişsiz bir D'ye inmeyi ciddi ciddi düşünüyorlardı sanki. Ama Mr. James Dillingham Young eve gelip de üst kattaki dairesine girdiği an daha önce Della diye tanıttığım Mrs. James Dillingham Young tarafından Jim çığlığıyla karşılanır, hararetle kucaklanır. Buysa gerçekten harika. Della ağlama faslını bitirdi ve yanaklarını pudraladı. Pencereye gidip gri avludaki gri parmaklıkla yürüyen gri kediye baktı donuk gözlerle. Yarın Noel'di ve Jim'e hediye almak için yalnızca 1 dolar 87 senti vardı. Aylardır kuruş kuruş biriktirebildiği para işte bu kadardı. Haftada 20 dolarla ancak bu kadar olur. Evdeki hesap çarşıya uymamıştı. Hiçbir zaman da uymaz. Jim'e armağan almak için altı üstü 1 dolar 87 sent. Sevgili Jim'ine. Saatlerce ona hoş bir armağan alma hayalleri kurarken nasıl da mutlu olmuştu. Seçkin, nadide, değerli bir şey. Jim'e ait olma onurunu taşıyabilecek bir şey. Odadaki pencerelerin arkasındaki duvarda bir ayna vardı. 8 dolarlık dairelerde bu duvar aynalarından görmüş olmalısınız. Bu ince uzun dilimlerde ancak çok zayıf ve çevik biri yansısını hızlı sekanslar halinde gözlemleyip dış görünüşü hakkında gerçeğe yakın bir fikir edinebilir. Della zayıf olduğu için bu konuda ustalaşmıştı.
Ansızın pencereye arkasını döndü. Aynanın karşısına geçti. Gözleri ışıl ışıl parlıyordu ama 20 saniye içinde yüzünde renk namına bir şey kalmamıştı. Çabucak saçlarını çözdü, olanca gürlüğüyle salıverdi. Şimdi Young çiftinin sahip olmakla fena halde gururlandığı iki şey vardı. Biri Jim'in büyük babasından babasına, ondan da Jim'e kalan altın saatti. Diğeri de Della'nın saçları. Seba Melikesi apartman boşluğunun karşısındaki dairede yaşıyor olsaydı, Della sırf saçlarını kurutmak için camdan sarkıtarak majestelerinin bütün mücevherlerini, armağanlarını gölgede bırakabilirdi. Aynı şekilde Kral Süleyman apartman görevlisi olsaydı da olanca hazinesini bodrum katına yığsaydı, Jim'in tam önünden geçerken cebindeki altın saati çıkarması adamın kıskançlıktan sakalını yolmasına yeterdi. İşte Della'nın güzelim saçları şimdi vücuduna dökülüyor, kahverengi bir çağlayan gibi dalgalanıyor ve ışıldıyordu. Dizlerinin altına kadar inen saçlar neredeyse bir giysi gibi sarmaktaydı bedenini. Sonra saçlarını asabice, aceleyle toplamaya koyuldu. Bir ara bir anlığına duraladı, hareketsiz kaldı ve yıpranmış kırmızı halıya bir iki damla gözyaşı serpti. Hemen sırtına eski kahverengi ceketini geçirdi. Başına da eprimiş kahverengi şapkasını. Eteklerini dalgalandırarak gözleri hala çakmak çakmak kapıdan fırladı, merdiveni inip sokağa çıktı. Bir tabelanın önüne gelince durdu. Madame Sofrani, her çeşit saç malzemesi. Üst kata koşarcasına çıktı, durup soluklandı. Nefes nefeseydi. İri yarı akça pakça soğuk madamın hiç de safrana benzer bir hali yoktu. Saçlarımı satın alır mısınız diye sordu Della. Saç alıyorum, evet dedi madam. Şapkanı çıkar da bir görelim. Kahverengi şelale dökülüverdi. 20 dolar dedi madam, gür yığını deneyimli elleriyle kaldırırken. Tamam, hemen verin dedi Della. Ah, bundan sonraki 2 saati kanatlanmışçasına geçirdi. Bayat benzetmeyi hoş görün. Jim'in hediyesi için dükkanların altını üstüne getirdi. Sonunda onu buldu. Hiç kuşku yok ki sadece bir tek Jim için yapılmıştı. Diğer dükkanlarda buna benzer hiçbir şey görememişti. Üstelik köşe bucak aramış olmasına karşın. Tasarımı yalın ve sade, platin bir saat kösteği, değerini cafcaflı süslemelerle değil, özüyle, salt varlığıyla ortaya koyan bir parça. Bütün iyi şeyler gibi. Tam da saate layık değerde.
Della onu görür görmez Jim'in olmalı dedi. Tıpkı Jim gibiydi, sessiz ve değerli. Her ikisine de uyuyordu bu tanım. Zincir için 21 dolarını aldılar. Della elinde kalan 87 sentle yine uçarcasına evin yolunu tuttu. Saatinde bu köstek varken Jim bulunduğu her ortamda zamanı sıkça, gönlünce merak edebilirdi. Böylesine muhteşem bir saate sahip olduğu halde zincir yerine kullandığı eski deri kayış yüzünden hep gizlice bakardı ona. Della eve vardığında az da olsa durulmuş mutluluk sarhoşluğu yerini sağduyuya bırakmıştı. Saç kıvırma maşasını çıkardı, hava gazını yaktı. Aşk artık vericiliğin yol açtığı tahribatı gidermeye koyuldu. Buysa neresinden bakılsa muazzam bir iştir dostlarım, devasa bir iş. 40 dakika sonra kafası onu harika bir biçimde okulu kırmış bir oğlan çocuğuna benzeten minik sık buklelerle dolmuştu. Aynadaki aksini uzun uzun dikkatle eleştirel gözlerle süzdü. Jim beni görür görmez öldürmezse dedi kendi kendine, Coney Island'lı koro kızlarına benzediğimi söyleyecektir. İyi ama ne yapabilirim ki? Ah, $1 87 sentle ne yapabilirdim? Saat 7'de kahve hazır, kızartma tavası da ocağın üzerinde güzelce ısınmış pirzolaları beklemekteydi. Jim asla geç kalmazdı. Della kösteği avuçlarının arasına aldı, masanın erkeğin gireceği kapıya yakın köşesine oturdu. Sonra alt kattan gelen ayak seslerini duydu, bembeyaz kesildi. En sıradan, en gündelik şeyler için bile bir iki dua mırıldanmak gibi bir alışkanlığı vardı. Hemen fısıldadı. Lütfen Tanrım, beni hala güzel bulmasını sağla. Kapı açıldı. Jim içeri girdi, kapıyı kapadı. Zayıf ve çok ciddi görünüyordu. Zavallıcık henüz 22'sindeydi ve bir ailenin yükünü omuzlamıştı bile. Yeni bir paltoya ihtiyacı vardı, eldiveni de yoktu. Jim içeri girdi ve bıldırcın kokusu almış av köpeği gibi kala kaldı. Gözleri Della'ya çivilenmişti. Bu gözlerde Della'nın çözemediği ama onu fena halde ürküten bir anlam vardı. Öfke değildi bu. Ne şaşkınlık, ne kınama, ne dehşet, ne de kendine hazırladığı diğer duygulanımlardan herhangi biri. Erkek yüzündeki o tuhaf ifadeyle gözünü dikmiş öylece bakıyordu ona. Della iskemlesinden fırladı, onun yanına gitti. Jim, sevgilim dedi ağlamaklı. Böyle bakma bana. Saçımı kestirip sattım. Çünkü sana bir armağan vermeden bu Noel'i atlatamazdım. Yeniden uzar nasılsa. Sence bir mahsuru yok değil mi? Mecburdum bilirsin. Saçlarım çok çabuk uzar. Hadi Jim, mutlu Noeller de bana. Hadi neşemizi kaçırmayalım. Sana ne kadar güzel, ne kadar harika bir hediye aldığımı tahmin edemezsin.
Saçını mı kestin? Dedi Jim güçlükle. Zihnen harcadığı yoğun çabaya karşın bu bariz gerçeği hala bir türlü kavrayamaz gibi. Kestirip sattım dedi Della. Beni böyle de beğenmiyor musun yani? Saçım olmasa da ben yine aynı ben değil miyim? Jim bakışlarını merakla odada gezdirdi. Saçının gittiğini söylüyorsun yani dedi. Neredeyse budalaca bir edayla. Aramana gerek yok dedi Della. Dedim ya sattım, sattım gitti. Yarın Noel canım. Kalbimi kırma çünkü senin için yaptım. Belki kafamdaki saç telleri sayılabilir dedi. Ansızın ciddileşen bir tatlılıkla, ama sana olan aşkımı asla hiç kimseler ölçemez. Pirzolaları ocağa koyayım mı Jim? Jim girdiği uyuşukluktan yine de çabuk çıktı sayılır. Gidip Della'ya sımsıkı sarıldı. Hadi biz de bir başka köşedeki gayet önemsiz bir nesneyi 10 saniye kadar dikkatle inceleyelim. Haftada 8 dolar ya da yılda 1 milyon ne fark var ki? Bir matematikçi ya da bir dahi buna yanlış yanıtı verecektir. Müneccim krallar paha biçilmez armağanlar getirmişler ama bu onların arasında yoktu. Sabırlı olun. Bu karanlık iddia daha sonra aydınlatılacak. Jim paltosunun cebinden bir paket çıkardı, masanın üzerine fırlattı. Beni sakın yanlış anlama Del dedi. Hiçbir saç modeli ya da kesim ya da şampuan sevgilime duyduğum aşkı etkileyemez. Ama şu paketi açınca az önce neden o kadar afaladığımı anlayacaksın. Beyaz hünerli parmaklar bir çırpıda ipi çözdü. Kağıtlı yırttı, sonra delicesine bir sevinç çığlığı duyuldu. Ama hemen arkasından hızlı kadınsı bir dönüşümle yerini isterik gözyaşlarına, evin erkeğini tüm avutma gücünü seferber etmeye zorlayan bir feryat figana bıraktı. Çünkü paketten tarak takımı çıkmıştı. Della'nın Broadway'de bir vitrinde gördüğü ve uzun zamandır tapınırcasına seyrettiği iki yana ve arkaya takılan tarak takımı. Ay, gerçek bağdan yapılma, kenarları taşlı, olağanüstü güzellikte taraklar. Tam da yok olup giden güzelim saçların renginde. Çok pahalı olduklarını biliyor. En küçük bir sahip olma umudu taşımayan yüreği yine de onları istiyor, şiddetle arzuluyordu. Ve şimdi taraklar onundu. Ama çoktandır hayal edilen bu güzelim takıların süsleyeceği bukleler ortada yoktu. Yine de onları göğsüne bastırdı. Epeyce sonra loş gözlerini kaldırıp gülümsemeyi başardı. Benim saçlarım çok çabuk uzar Jim. Sonra dağlanmış küçük bir kedi gibi fırladı. Dur dur. Jim, güzelim armağanını henüz görmemişti. Della avucunu açtı, zinciri hevesle uzattı. Donuk, değerli maden onun parlak ateşli ruh halinin yansısıyla parlıyordu sanki. Ne kadar göz alıcı, öyle değil mi Jim? Onu buluncaya kadar bütün kentin altını üstüne getirdim. Artık günde 100 kere saate bakmak zorundasın. Ver saatini bana, ucunda nasıl durduğunu görmek istiyorum.
Jim onun dediğini yapmak yerine kendini kanepeye bıraktı. Ellerini ensesine kavuşturdu ve gülümsedi. Della dedi. Hadi Noel hediyelerimizi kaldıralım, bir süre saklayalım. O kadar güzeller ki. Hemen kullanmaya başlayıp eskitmeyeceğimize seviniyorum. Sana tarakları alabilmek için saatimi sattım. Pirzoğulları ateşe koyma vakti. Müneccim krallar bildiğiniz gibi ahırdaki bebek İsa'ya armağanlar getiren soylu hacılardı. Müthiş akıllı üç adam. Noel'de armağan verme sanatının mucidi onlardır. Son derece bilgi kişiler olduklarından armağanları da hiç kuşku yok ki akıllıca seçilmiş şeylerdi. Dahası aynısından bir tane daha gelebilir diyerek yanına değiştirme kartını da iliştirilmişti muhtemelen. Bense burada size küçük bir apartman dairesindeki iki akılsız gencin birbirleri uğruna ellerindeki en değerli hazineleri nasıl akılsızca gözden çıkardıklarının durgun öyküsünü anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Ama günümüz bilgelerine son söz olarak şunu söylemek isterim ki, verilen bütün hediyeler arasında bu ikisi en akıllıcı olanıydı. Armağan veren ve alanların en zekileri bu ikisi gibilerdir. Dünyanın her yerinde en büyük bilgeler onlardır. Onlar müneccimdir. <laughs> Diyor ki Edip Cansever, Bezik Oynayan Kadınlar'da Manastırlı Hilmi Bey'e birinci mektup. İşte şu yağmurlar, işte şu balkon, işte ben, işte şu begonya, işte yalnızlık. İşte su damlacıkları alnımda, kollarımda. İşte yok oluşumdan doğan kent. Hiçbir yere taşınıyorum. Kendime sızıyorum, yalnız. Ben dediğim koskocaman bir oyuk. Koltuğun üstünde, aynadaki yansıda bir oyuk. Sofada, mutfakta, yatağımda. Yaşamayı tersinden kolluyorum sanki. Yetişip öne geçiyorum sık sık. Söz gelimi bir iki saatte bitiveriyor bir mevsim. İyi. Bugün pazartesi mi? Ama kapının, pencerenin durumu salıyı gösteriyor. Salondaki büyük saatimi sattım. Saatin ölçebileceği herhangi bir zaman parçası yok. Gittiği yeri bilmeyen böcekler gibiyim. Bir oyuğa oyulmuş bir yaşama. Ne gereği var ki saatin? Balkona çıkıyorum sürekli. Yollar, yollar, yollar kat ediyorum sanki böylece. Bir semtin ilk rengini alıyorum. Örneğin Ümraniye'de bir çay bahçesindeyim. Bazen anılardan anılara bir yol ve anılardan anılara sallanan bahçe. Hangi yaprağı koparsam son anı avucumda kalıyor. İyi.
Yeniköy'de bir kahve içer miyiz dedim bu sabah. Bu sabah, bu sabah. Oralı olmadı kimse. Pazartesi miydi? Oyuğumdan çıkmıştım tam. Begonyamsa güller içinde. Nasıl? Güllerse güller içinde yani. Ve balkon demirinde bir martı. Dedim ki deniz şuralarda bir yerde olmalı. Çıt yok evin içinde. Deniz şuralarda bir yerde olmalı. Çıt yok. Sanki dünyadaki bütün çay ocakları kapalı ve göklerden tepelere inen bir sokak ya da bir akarsuyum ben. Deniz ise şuralarda. Yok önemi, bir iki gün kaldı. Martı balkonda. Deniz de öldü sonra, martı da. İyi, iyi. Suyu tutmak gibi bir şeydi hepsi. Günler seni anımsadığım zaman birden Kurtuluş'tan Taksim'e giden bir tramvay görüntüsü. Mavi bir elektrik çakımı tellerde. Sanki kar yağıyor da sürekli tepe başındayız. Karlar gıcırdıyor ayaklarımın altında. Besbelli gümüş suyundayız. Rus lokantasındayız. Ne tuhaf. Biz her zaman her yerdeyiz. İkimiz. Şarap içmişiz, üşüyoruz. Dışarıda dünya silinmiş. İkimiz, ikimiz, ikimiz. Böyle birkaç defa ikimiz. Sonraki bir fotoğrafa dönüşüyor her şey. Nasılsa sarı emmiş, mordan çekinmiş kahverengi bir fotoğrafa. Sahi, kalınca bir şeyler giyinmeliyim ben, üşümüyorum da. Bende herkes var diyen bir kızın titrek sesleri dökülüyor kucağıma. Dudaklarım kan mavisi bugün. Doğru, sinirliydim. Hem de fena halde sinirliydim. Hala da öyleyim. Ama neden deli olduğumu söylüyorsunuz? Bu hastalık duyularımı keskinleştirmişti. Onları yok etmiş yahut köreltmiş değildi. Özellikle de işitme duyumu keskinleştirmişti. Gökyüzünde, yeryüzünde her sesi duyuyordum. Cehennemdeki seslerin de çoğunu duyuyordum. Öyleyse nasıl deli olabilirdim? Kulak verin. Hikayenin tamamını nasıl hatasız, nasıl sakin anlatıyorum, iyi gözlemleyin. Bu fikir beynime nasıl girdi bilmiyorum ama bir kez yerleşmişti. Gece gündüz aklımdan çıkmıyordu. Bir maksadım yoktu, hırsım da yoktu. Yaşlı adamı severdim. Bana karşı bir hatası olmamıştı, beni hiç aşağılamamıştı. Servetiyle de ilgilenmiyordum. Bence sorun gözündeydi. Evet, evet ondaydı. Bir akbabanınki gibi. Üzeri ince bir zarla kaplı açık mavi bir göz. Bana her baktığında kanımı dondururdu. Zamanla yaşlı adamı öldürmeyi düşünmeye başladım. Böylece o gözü üzerimden sonsuza kadar uzaklaştırmış olacaktım.
Gelelim meselemize. Benim deli olduğumu sanıyorsunuz. Deliler hiçbir şey bilmezler değil mi? Ama beni görmeliydiniz. İşi nasıl dikkatle, nasıl akıllıca, nasıl gizlilikle yürüttüğümü görmeliydiniz. Onu öldürmeden önceki bir hafta ona her zamankinden nazik davrandım. Her akşam gece yarısına doğru odasının kapısını mandalı yavaşça çevirerek sessizce aralıyordum. Kapıyı başımın girebileceği kadar açtığımda siyah feneri hiç ışık süzülmeyecek bir şekilde kısıp içeri uzatıyor, sonra da başımı sokuyordum. Bunu ne kadar sessizce yaptığımı görseydiniz çok gülerdiniz. Yaşlı adamı uyandırmamak için çok yavaş hareket ediyordum. Onu yatağında yatarken görebilmek için başımı içeriye uzatmam bir saatimi alıyordu. İşte deli bir adam bu kadar akıllı davranabilir mi? Başımı odaya sokmayı başardığımda feneri büyük bir dikkatle, çünkü menteşeleri gıcırdıyordu, akbaba gözüne cılız bir ışık süzülecek kadar açıyordum. Bunu 7 uzun gece boyunca her gece yarısı yaptım. Ama göz her seferinde kapalıydı. Bu yüzden işi yapmam olanaksızdı. Çünkü beni çileden çıkaran yaşlı adam değil, onun o uğursuz gözüydü. Her sabah gün doğduğunda rahatça odasına giriyor, cesaretle konuşurken içten bir sesle ona adıyla hitap ediyor ve geceyi nasıl geçirdiğini soruyordum. Anlayacağınız her gece saat 12'de uyurken kendisini izlediğimden kuşkulanmaması için pek akıllı bir adam olması gerekirdi. Aha. 8. gece kapıyı açarken her zamankinden dikkatli davrandım. Bir saatin yelkovanı bile benim elimden hızlı hareket ederdi. O geceye kadar zekamın gücünü hiç bu kadar yoğun hissetmemiştim. İçimdeki zafer coşkusunu dizginleyemiyordum. Orada durmuş kapıyı yavaş yavaş aralıyordum. İhtiyar gizlice çevirdiğim işleri ya da aklımdan geçenleri hayal bile edemezdi. Bu düşünce beni epey güldürmüştü. Belki de beni duymuştu çünkü irkilmiş gibi birdenbire hareketlendi yatağında. Şimdi geri adım attığımı düşünebilirsiniz ama hayır. Zifiri karanlıkta hırsız korkusuyla panjurlar sıkıca kapatılmıştı. Odası katran kadar karaydı. Bu yüzden kapının açıldığını göremeyeceğini biliyordum. Kapıyı itmeye devam ettim. Başımı içeri soktum. Feneri açmak üzereydim ki başparmağım teneke mandala sürtündü ve yaşlı adam yatağında sıçrayıp kim var orada diye bağırdı. Ses çıkarmadan bekledim. Bir saat boyunca tek bir kasımı bile kıpırdatmadım. Bu esnada onun tekrar yattığını da işitmedim. Yatağında oturmuş etrafı dinliyordu. Tıpkı benim geceler boyunca tahta kurularının duvardan gelen seslerini dinlediğim gibi.
Belli belirsiz bir inleme duydum. Bu amansız dehşetin sesiydi. Bir sızının ya da elemin iniltisi değil. Ha, hayır! Ruhun derinliklerinden yükselen, korkuyla çoğalan boğuk bir sesti. Bu sesi iyi tanıyordum. Çoğu gece bütün dünya uykudayken bağrımdan kopar, korkunç yankısıyla aklımı başımdan almış olan korkuları derinleştirirdi. Dedim ya, onu iyi tanıyordum. Yaşlı adamın neler hissettiğini anlayabiliyor, içimden gülsem de ona acıyordum. O ilk belirsiz sesle yatakta döndüğü andan beri uyanık olduğunu biliyordum. O andan sonra korkuları giderek büyümüştü. Onların sebepsiz olduğunu düşünmeye çalışmış ama bunu başaramamıştı. Kendi kendine bir şey değil, bacadan giren rüzgarın uğultusu. Olsa olsa yerde dolaşan bir faredir ya da bir cırcır böceğinin sesidir demişti. Evet, <laughs> bu varsayımlarla kendini rahatlatma çabası boşunaydı, boşunaydı çünkü ölüm yaklaşıyordu. Önünde kara gölgesiyle ağır ağır sokuluyordu, kurbanı kuşatmıştı. Başımın odadaki varlığını hissetmesine neden olan şey, görmese de duymasa da o görünmeyen gölgenin can sıkıcı baskısıydı. Uzun süre sabırla bekledim. Yattığını işitmeyince feneri az da olsa açmaya, çok ama çok az aralamaya karar verdim. Örümcek ağı gibi ince bir ışık süzülünceye kadar açtım. Bunu nasıl hissettirmeden yaptığımı tahmin edemezsiniz. Aralıktan çıkan ışık sonunda Akbaba gözüne vurmuştu. Açıktı. Kocaman açılmıştı ve ona bakarken öfkeden köpürdüm. Net bir şekilde görüyordum. Donuk maviydi. Üzerinde iğrenç perde iliklerimi dondurmuştu. Ama yaşlı adamın yüzünü ya da bedenini seçemiyordum. Çünkü ışığı sanki içgüdüsel olarak tam da lanet şeyin üstüne tutmuştum. Delilikle karıştırdığınız şeyin yalnızca duyuların keskinleşmesi olduğunu söylemiş miydim size? O an kulaklarıma zayıf, boğuk, hızlı bir ses geliyordu. Pamukla sarmalanmış bir saatin sesi gibiydi. Bu sesi de iyi tanıyordum. Yaşlı adamın yüreğini vuruşuydu bu. Davul sesi askeri nasıl cesaretlendirirse bu ses de öfkemi öyle şiddetlendirmişti. Yine de kendimi tuttum ve kımıldamadan durdum. Soluk bile almıyordum. Feneri hareket ettirmeden tutuyordum. Işığın gözün üzerinde sabit durmasını sağlamaya çalışıyordum. Bu arada yüreğin şeytani dövünüşünü şiddetlendiriyordu. Giderek hızlanıyor, hızlanıyor ve sesi her an biraz daha yükseliyordu. Yaşlı adamın dehşeti doruğa ulaşmış olmalıydı. Giderek yükseliyordu diyorum. An, an be an yükseliyordu. Ne demek istediğimi tam olarak anlıyor musunuz? Sinirli olduğumu söylemiştim size. Öyleyim. Gecenin o durgun saatinde, o eski evin ürkütücü sessizliğinde böyle tuhaf bir ses beni dizginlenemez bir dehşete sürükledi.
Yine de birkaç dakika daha kendimi tuttum ve kımıldamadan durdum. Ama ses biraz daha yükseldi. Yükseldi, yürek çatlayacak diye geçirdim aklımdan. Şimdi yeni bir endişe sarmıştı beni. Ya bir komşu bu sesi duyarsa? Yaşlı adamın vakti gelmişti. Avaz avaz bağırarak feneri açtım ve odaya daldım. Bir kez çığlık attı, yalnızca bir kez. Onu tuttuğum gibi yere indirip ağır yatağı üstüne çektim. Her şey yolunda gittiği için keyifle gülümsedim ama yürek dakikalar sonra bile boğuk bir sesle hala çarpıyordu. Yine de bu durum canımı sıkmamıştı. Nasıl olsa duvarın diğer tarafında duyulmazdı. Ses sonunda kesildi. Yaşlı adam ölmüştü. Yatağa kaldırıp cesedi yokladım. Evet, taş gibi ölüydü. Elimi yüreğin üstüne koyup dakikalarca orada tuttum. Artık çarpmıyordu. Kesinlikle ölmüştü. Gözü bundan böyle canımı sıkmayacaktı. Hala deli olduğumu düşünüyorsanız, cesedi gizlemek için aldığım zekice önlemleri anlattığımda böyle düşünmekten vazgeçeceksiniz. Gece bitmek üzereydi. Acele ettim. Ama sessizce çalıştım. İşte hemen cesedi parçalayarak başladım işe. Başı, kolları ve bacakları keserek ayırdım. Sonra odanın döşemesindeki tahtalardan üçünü kaldırdım ve her şeyi kerestelerin arasına doldurdum. Sonra da tahtaları yerine öyle zekice, öyle ustalıkla yerleştirdim ki kimsenin gözü, ihtiyarınki bile bir terslik olduğunu fark edemezdi. Ortalıkta temizlenmesi gereken ne bir leke ne de kan izi vardı. Buna çok dikkat etmiştim. Bir küvet her şeyi halletmişti. Bu işleri bitirdiğimde saat 4 olmuştu. Ortalık gece yarısı gibi karanlıktı hala. Saatin zili çaldığı sırada sokak kapısı vuruldu. Gönül rahatlığıyla kapıyı açmaya indim. Korkacak ne vardı ki? Üç adam girdi içeri. Nazikçe kendilerini tanıttılar. Polis memuru olduklarını söylediler. Geceleyin komşulardan biri bir çığlık duymuş, bir terslik olmasından şüphelenmiş, karakola ihbarda bulunmuştu. Onlar da üç memur evi aramak için görevlendirilmişti. Gülümsedim. Korkacak ne vardı ki? Beyefendileri içeri davet ettim. O çığlığı rüya görürken attığımı söyledim. Yaşlı adamın şehir dışında olduğundan söz ettim. Misafirlerime evin her yerini gezdirdim. İyice aramalarını söyledim. Onları son olarak ihtiyarın odasına götürdüm. Adamın kıymetli eşyalarını gösterdim. Hepsi de yerindeydi. Karıştırılmamıştı. Kendime duyduğum güvenin heyecanı içinde odaya sandalyeler getirdim ve onlardan oturup dinlenmelerini rica ettim. Kendi sandalyemi kusursuz zaferimin verdiği arsız cesaretle kurbanın cesedin bulunduğu yerin üstüne yerleştirdim.
Polisler tatmin olmuştu. Davranışlarım onları ikna etmişti. Tuhaf bir biçimde rahattım. Oturdular. Ben keyifle sorularını yanıtlarken onlar da samimi bir sohbete koyuldular. Ama çok geçmeden kendimi bitkin hissetmeye başladım. <sighs> Gitmelerini istiyordum. Başım ağrıyordu. Kulaklarımda bir çınlama vardı sanki. Ama onlar oturmuş hala sohbet ediyordu. Çınlama giderek belirginleşti. Sürüyordu, daha da belirginleşti. Bu histen kurtulmak için daha çok konuşmaya başladım. Ama durmadı ve iyice şiddetlendi. Sonunda sesin kulaklarımdan gelmediğini anladım. Hiç kuşku yok ki artık iyice bitkinleşmiştim. Sesimi yükselterek ara vermeden konuşuyordum. Yine de ses çoğalmıştı. Ne yapabilirdim? Zayıf, boğuk, hızlı bir sesti. Pamukla sarmalanmış bir saatin sesi gibiydi. Soluğum kesilmişti. Polisler sesi hala işitmemişti. Daha hızlı, daha hararetli konuşuyordum ama ses durmadan çoğalıyordu. Ayağa kalktım. Yüksek sesle ve şiddetli el hareketleriyle saçma sapan şeylerden söz ettim. Ama ses durmadan çoğalıyorlardı. Neden gitmiyorlardı? Neden? Adamların söylediklerinden öfkeye kapılmışım gibi döşemenin üzerinde sert adımlarla oradan oraya yürüdüm. Ama ses durmadan çoğalıyordu. Tanrım, Tanrım ne yapabilirdim? Öfkeden köpürdüm, çıldırdım, küfrettim. Oturduğum sandalyeyi salladım. Tahtaların üstünde gıcırdattım ama ses hepsini bastırarak çoğalmaya devam ediyordu. Yükseliyor, yükseliyor, yükseliyordu. Adamlar hala keyifle sohbet ediyor, gülümsüyordu. <laughs> Duymamış olmaları mümkün müydü? Yüce Tanrım, hayır, hayır, duymuşlardı. Şüphelenmişlerdi. Biliyorlardı. Korkumla dalga geçiyorlardı. Böyle sandım ve böyle sanıyorum. Ama bu açıdan daha kötü bir şey olamazdı. Hiçbir şey bu gülünç durumdan daha katlanılmaz değildi. O iki yüzlü gülümsemelerine daha fazla dayanamazdım. Haykırmazsam ölecekmişim gibi hissettim işte. Yine dinleyin. Yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Alçaklar diye bağırdım. Numara yapmayı bırakın. Ben yaptım. İtiraf ediyorum, sökün tahtaları. İşte burada duyduğunuz onun korkunç yüreğinin sesi.